Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bu cumhuriyette yaşıyor olmanın gururu içerisindeyiz. Bu seferki 10 Kasım anma etkinliklerinde tüm ROLMAK Döküm ailesi olarak hep birlikte gerçekleştirmek istedik. Dünya böyle bir lider görmedi. Dolayısıyla bu anma etkinliklerimizi daha da iyisini, daha da iyisini yapmamız lazım. Şöyle söylemek istiyorum. Bundan sonra da bizlere düşen görev Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete ve emanetlerine sahip çıkarak yaşamaktır. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.